Girip hatta beyaz eşya bile çalacak kadar gözlerini karartmışlar.
Depremde hasar gören binanın boşaltılmasını fırsat bildiler. Gizlice girdikleri dairelerden çaldıkları eşyalarla çıkarken güvenlik kamerasına böyle yakalandılar. İzmir'de depremzedeler son günlerde hasarlı binalarda artan hırsızlık olaylarından şikayetçi.
Beyaz eşyalar neredeydi abi?
Beyaz eşyaları aşağıya merdiven boşluğuna indirmiş, kaçmışlar.
Üst katımızı falan kapıları patlattılar. Girdiler, eşyaları alıp götürmeye kalkıştılar. Hatta çamaşır makinesi, buzdolabı falan buraya kadar indirmişler. Biz geldik. Bir şeyden korktular herhalde. Şimdi biz de mecburen evimizdeki bütün eşyalarımızı boşaltıyoruz.
Yıkılacak ağır hasarlı binalarda emniyet güçleri sürekli nöbette. Hırsızlar bu yüzden az ya da orta hasarlı binaları hedef seçiyor.
Dışarıda kamera var, kamera sistemi var, aydınlatma sistemimiz var. Bunların kabloları dahi çalındı. C blokta iki yere girdiler. B blokta girdiler. Kapılar kırılıyor tabii.
Artan hırsızlık şikayetleri üzerine boşaltılmış diğer hasarlı binalar çevresinde emniyet önlemleri arttırıldı.